Frekans körlüğü nedir? Bazı insanların sizi görmemesi onların kötü olması anlamında değil, frekansınızın aynı olmamasıdır. Bilinç hangi frekansta ayarlıysa karşına çıkan insanlar da o frekansta olur. Yani sen kendi frekansına göre insanları karşına çekersin. Sen yükseldiğinde bazı insanları bulanık görmeye başlarsın. Çünkü artık onlarla aynı dalga boyutunda değilsindir. Onlar seni duymaz çünkü zihin kapıları senin frekansını okumaya henüz yeterli değildir. Bu sebepten dolayı sen ne kadar anlatırsan anlamazlar, göstermeye çalışırsın görmezler, hakikati söylersin reddederler. Sorun sende değil, sadece frekans eşleşmesi yok. Bilincin yükseldiğinde hayatındaki bazı insanlar teker teker hologramından düşmeye başlar. Eşleşmediğin bütün herkesle sistem bağını keser. Bunun sebebi senin frekansının korunmasıdır. Ruh kendi hizasına göre insanları çeker. Seninle aynı frekansta olmayanlar seni göremez. Çünkü ışığı gözle değil, bilinçle görmeliler.